Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere biraz köyümü gezdireceğim. Köyümde neler ne var ne yok, bakkal var mı, çakkal var mı, kahve var mı, kahve var mı? Onlardan bahsedeceğim. Köyümde şöyle bir çepeçevre dolaşacağım. Davarın önüne gideceğim. Bayağıdır davarın önüne gidiyor diye video çekmiyorum. Şurada da bir haylaz var. Oraya girmiş çıkamıyor da. Mapushane. Mapushanede mi kaldın kız? Ne işin vardı orada? Al kendi kendini mahkum ettin. Öbür taraftan inmen lazım senin. Şimdi arkadaşlar köyü gezeceğiz. Ondan sonra davarın önüne gideceğim. Şöyle camiyi, mamiyi, ondan sonra camileri, camimizi mi, camimizi, eskiden ne varmış, ne yokmuş. Onlardan bahsedeceğim. Tabi de şu benim haylaz da susarsa bu çeneci tavuk. Bakın belli duru. Susmuyor da. O susarsa videoma devam edeceğim de susmuyor benim kızım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi öyle gezip geleceğiz. Birlikte sonradan da evde yemeğimizi yiyeceğiz. Yemekte bugün bayağı bir zengin menü var arkadaşlar. Bayağı yani efsane bir menü bizi bekliyor. Davarımızı getirelim. Şöyle sizlere köyü bir gezdireyim biraz. Ondan sonra ne vardı ne yoktu eskisinden yenisinden dilim döndüğünce ondan sonra hatırladım da bahsedeyim. Ne oldu kızım? Gel böyle. Ne? Söyle söyle. Sen orada mı kaldın? He, orada mı kaldı? Sen niye orada? Ne, orada nereden çıktın? İneğin üstünden mi çıktın? Kurtarmayacaksın, orada dur biraz sen. Gör mapusluk ne almış bir uğren. Yok. Olmaz. Şimdi arkadaşlar gidelim tavuğumuzda bu. Dur burada ben. Oyu kursağın dolu zaten senin. Kız taş gibi ne yedin? Taş mı yedin? Şimdi annem bunu çıkardı. Annem de geldi. Kameramı çevireyim de şöyle öbürlerini göster. Yok ben kurtarmayacağım seni. Ben kurtarmayacağım. Arkadaşlar hava güzel bugün. Güneşli bir hava var. Bunlar da gördüğünüz gibi paçallar falan. Buraya ağacın başına, dudun başına çıktılar. Niye varsınız lan orada? Çilli. Çilli. Bir tane köy tavuğumuz var. O da bu arkadaşlar. Öbürleri hep makine. Şöyle bir hadi birlikte gezelim. Sizlere köyümü gezdireyim. Hem de anlatayım biraz. Kuşların ötüşleri falan bayağı bir değişik değişik kuşlar ötmeye başladı arkadaşlar köyümüzde. Bahar gelmek üzere. Geldi, bademler çiçek açtı bağlarda.
Füze dayı! Lan ne yapan orada?
Hacı eski bir şey baksana. Evet duman tutuyorum ya.
Füze dayı! Takipçiler seni sorardı, dur göstereyim seni nasıl. İçeri girdim arkadaşlar sonunda valla. Füze dayı buralara ne ektin ya?
Ekeceğim.
Bak ağaçlar da açmaya başlamış. Ne ekeceğim buralara? Kumpir mi?
Ya bir lan, bir ne işi var orada?
Ney?
Domates ekeceğim.
Domates mi ekeceksin? Dur yanına geleyim. Ne var bu? Vallahi takipçiler seni sorar lan. Füze dayı ya ne oldu?
Ya lan içeyim lan.
Vallahi bak. Yemin ediyorum bak Füze dayı sağlam mı derler ya. Ben de dedim Füze dayı çekeyim. Füze dayının çatısına çıktık arkadaşlar. Eee Füze dayı ne var ne yok, Bozkır'a gittin mi bugün?
O, ulan altmış yaşına şey var diye gitmedim ben korkumdan.
altmış yaşlısın, aman uçu verme bak, rüzgar da çıkıp gelir.
E, e, öyle bir şey değil.
Aynen o ölmüş gayrı ya, onu
Bak bunu şimdi salacağım bunu ben de. Şimdi rüzgarı kessin diye.
yenilemen lazım gayrı onu.
Oğlum yere gidiyorum da şunu şöyle yapacağım. Eve duman vurmayacağım. Yapabilirsem.
Vuruyor mu eve duman?
Ulan basıyor kömür basıyor ya.
He, tehlikeli o zaman ya, zehirlenmem ölmem, kömür yakan mı daha?
O yapar.
Uzlaşmadı o. Ver ben tutuvereyim. Harbi arkadaşlar bak seni sorarlar ya. Şaka demiyorum ha.
Hey ne var ne yok başka bu suda gittin mi sen?
Bozkır'a gittim ben, ne var alışveriş. Seni sorarlar bu Füze dayı nerede, İstanbul'dan dönmedi mi diyorlar.
Öldü değil. Ne İstanbul'una? İstanbul'dan gelen ben iki ay oldu öldü değil.
Ölür mü ya? Ne de buradan bir selam çak. Seni sevenlere.
Herkese, herkese selam olsun.
Karacahisarlı Füze dayınızdan. Böyle Füze dayının çatısından da böyle kaç.
Yengemizi burada canlı yayın yapıyor mu?
Gördünüz mü arkadaşlar, bademler açtı demiştim. Evet. Şu ağaçlar hep badem ağacı. Çiçekteler. Şurası da bizim ev. Gördüğünüz gibi her evde ne var? Güneş enerji sistemi var. Sularımız bunlardan ısınıyor. Her evde var neredeyse. Bütün evlerde var. Neyse Füze dayı.
He.
Yardım lazım mı?
Yok yok sağ ol.
E aman dikkat et bak. Tutuvereyim de bağla da. Dur ben tutuvereyim.
Ya rüzgarı kesilecek şundan ya. Bir daha bağladım gelir. Ya anası da ölmüş, üç tanesi ölmüş. Gevşemiş. Çürümüş. <laughs> Bak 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 bak.
Küfür etmeyeydin iyiydi ama. Ne? Küfür etmeyeydin iyiydi ama.
O size kolum ulan dünya.
Neyse ben gidiyorum o zaman. Sen bağladın. Haydi kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Ben şuradan atlayayım yavaşça, kiremitlerini kırmayayım.
Evet ya, vallahi. Yok boş versin, ben bunu yaptırırım.
Yaptırırsın ya, acelesi yok.
Yalan evet, kömür boğ boğ geberiyor.
He. Arkadaşlar Füze Dayı'nın oradan indik, gördüğünüz gibi Füze Dayı'nın hayranları, fanları sağlam Füze Dayı. Çatıda iş, işinin gücünün peşinde. Şimdi şurada burası asar oluyor. Arka tarafı şöyle göstereyim, tepeden bakış yapalım. Hem de buradan davarı da görebilirim aşağı mahallede. Geliyor mu gelmiyor mu? Arkadaşlar bizim mahallede kahve falan yok. Bakkal da yok. Bir tane cami var. Eskiden medrese varmış. Yani baraka diyorlardı orada. Öğrenci falan Kur'an kursu varmış. Şimdi o da yok. Camimiz var sadece. Bir de dediğim gibi bakkal, çakkal. Ondan sonra kahve mave yok. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi zaten neredeyse tamamında, köyün tamamını kamera alıyor. Şuralarda da göstereyim. Neredeyse alıyor. Birkaç ev kameraya gözükmüyor. Yani anlayacağınız pek büyük bir köy değil. yüz otuz hane falan herhalde ev olarak. Dolu olan da zaten kışın kırk elliye var ya yok. Bir de camimizin yapılış tarihine bakayım. Yazıyorsa tabii. Burası da orta mahalle, caminin olduğu yer. Gördüğünüz gibi sularımız bol. Karacahisar, Konya, Bozkurt. İşte burada gasilhanemiz var. Burada çeşme var. Aşağıya doğru gidiyor. İşte hayırseverlerden birisi de gasilhanemizi yaptırmış.
Caminin yapılış tarihini yazıyordu arkadaşlar aslında ama göze göremedim. İçine girmem lazım. Bir ara içinde çekerim sizler için. Gördüğünüz gibi burası da şöyle bademler mademler açmış. Aşağı mahalleye doğru gidiyoruz. İnsanla karşılaşmadım. En son karşılaştığım insan Füze dayı oldu arkadaşlar. Bir de orada evde havayıcı vardı. Onu gördüm. Burada da çeşme var. Şurası da harım arkadaşlar. Şuralar bahçeler, elma bahçeleri var. Oraya harım olarak isimlendirmişler. Bayağı yeşillendi artık köyümüz içi. Dağlar biraz daha boz ama oralarda yeşillenir. İkindi ne oldu? Günler uzadığı için de var da biraz geç geliyor. Gördüğünüz gibi beş dakikada gezdik koca köyü. Burası da çökmüş iyice ya. Burası da eski dam. Ev de eski ev olduğu için bayağı çökmüş. Burada da bir çeşmemiz daha var. Aygır'dan geliyor arkadaşlar bu çeşmenin suyu. Gözünden. Burada da Ellezem'in tavukları. Paçala! Şu araba kimin bilemedim. Geçen gün de buradaydı. Onlar ne yapıyor ya? Ot mu kazıyorlar? Buradan da sular akıyor gördüğünüz gibi. Sesim nasıl geliyor? Arkadaşlar biraz kısık sesim. Kusura bakmayın, inşallah güzel çıkıyor. İşte arkadaşlar bitti. Gördüğünüz gibi burası ebemin evi. Ebemi özleyenler yorum atsın. Ebemle de bir video çekeyim. Evinde olduğu için çekemiyoruz. Orada Selim de bok mu şey <laughs> gübre çekiyor ters. Biraz açık konuşurum ama. Ha! İlacı unuttum ben gene ya.
Niye var? Nereye çekeyim? Gübre gübre aynen, ben de biraz önce açık konuştum. Biraz fazla dürüst oldum. <laughs> Gübre arkadaşlar. Aynen, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Gübre abi. Öyle gübreye para vermeye gerek yok. Doğal.
Selamünaleyküm.
Satılır. Aleykümselam, hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Ne yapacağım onun?
Ya bunu şuraya atacağım, birbirine karışacak.
Yanacak.
Yanacak. İsteyen olursa satmak.
Peki şey bunlardan
Ha? Evet.
yüzde yüz natürel mi?
Doğal doğal.
Aynen.
Natürelli de geçtik. Şunu şuraya bir dök gel bakayım.
Elimde şey var, benim makine var.
Ha.
Gayrı yapacak bir şey yok.
Arılarımızı da çek. Doğal.
Arılar.
Bal sipariş alınır şimdiden.
Bakalım onları zamanı geldi mi Allah izin verirse. Güvendiğimiz firmalar, güvendiğimiz kişilerden isteyen olursa satacağız.
Evet. Abi gereksiz adamın reklamına gerek yok.
Kendimiz aynen.
Yemediğin malı almayacaksın.
Yemediğim malı kimseye tanıtmayacaksın arkadaşlar.
Ha. Parayla da olsa her şey para değildir.
Aynen öyle. Ben kendi yemediğimi takipçilerime sunamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada bu e, parçayı keseyim. Davar gelir. O zaman tekrardan başlarız. Eve doğru yolumuzu alırız.
Evet.
Evet arkadaşlar. Davar geldi. Çocuklarda görüyorsunuz bayağı çocuk var burada. Ha. İş yerleri tatil olunca, okullar tatil olunca köye gelenler oluyor. Niye varsınız be? Niye varsınız? Ne oldu be?
Senin yüzünden. Akşam da gel de şey video çekelim. Televizyon gelme.
Video çekiyorum şu anda. Televizyon gelme videosu ne? Ayşe!
Şuraya bir.
Dur kız davarın önünden.
Ayrım ayrım. Ayrım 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 ayrım.
Bağırma kız. Bağırma, bir kaç gibi şöyle kenara.
Ve. Ve.
Yürü gibi gidiyor.
Şşt. Yürü oğlum, yürü oğlum. Yürü lan. Yasin ağa ne yapan? Şşt, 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 şşt. He? Tamam. Biliyorum. Biliyorum. Evet arkadaşlar. Hadi kızım, hadi kızım. Köyümden sizlere bahsetmeye çalıştım. Şşt. Bayağı da gösterdim yani, biraz gezdim. Neredeyse ufak tefek birkaç ev. Buralarda yeşillendi ya, davarlar durmuyor gayrı. Hey! Şşt, dağılma fazla. Geç. Hey! Şşt. Hey! Ota dalıyorlar. Ondan sonra davarı bırakıp geliyorlar yani. Gittiğini anlamıyorlar. Sonra da meleyip duruyorlar. Hey! Şşt! Geç. Şşt. Hadi kızlar. Hey! Gördüğünüz gibi tertemiz bir köy ya, baksanıza. Dediğim gibi bakkal yok. Kahve yok diyen hesabı. Şşt! Hey! Geç! Şşt! Hey! Horozdan ürktüler. Şşt! Hey! Hey! Burada da inşaat var. Hey! Şşt! Buraya mı sapacaksınız? Geç! Ne oldu kızım? Yavrunu mu istiyorsun benden? Beni gördün mü hemen yavrusunu ister bu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bademler açmış. Şimdi arkadaşlar burada hızlı çekim alacağım. Hızlıca evimize gidelim. Hızlıca eve varalım. Videomuza orada devam edelim. Artık geldik sayılır arkadaşlar. Şöyle çekeyim evleri. Değişik evleri. Eski yapılar. Hey! Şşt! İnşallah beğenirsiniz. Caminin tarihine bakamadım arkadaşlar. Onu da eğer ki isterseniz ekstra özel bir videoyla çekmeye vaktim olursa çekerim. Güneş de oradan vuruyor. Hey! Duydum. Vallahi bahçede bu bahçelerde bulmuşlar. Hey! Şşt! Davarlar da dağıldı ya. Ota böyle dağılıyorlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eve gideceğiz. Bunları katacağız. Yemeğimiz hazır. Durmuş Bey yemek hazırladı. Hazır olduğu için. Normalde oğlakları emdirip çıkıyoruz ama hazır olduğu için yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra oğlakları emdireceğiz. Sonra da yemek yerken videoyu bitiririz. Bakalım menümüzde ne var? Şşt, amma ürkeksiniz ha. Hey! Şşt! Şşt! Hey! Yaşa! Evet arkadaşlar eve geldim. Soframız hazır. Soframızda neler var? Ne yaptın birader bizlere bakalım. Bir. Ne o?
Salata var, pirinç pilavı var, köfte tavuk mix var. Biber, işte patates kızartması, tarhana çorbası.
Köfte tavuk mix mi?
Evet.
Allah Allah. İlk defa. O misafirimiz de var. Mehmet Akif. Merhaba de.
Merhaba.
Mehmet Akif nereden geliyorsun?
Konya, Ankara'dan.
Aynen. on beş gündür burada Mehmet Akif. Bizim de misafirimiz oluyor arada bir. Seviyor musun bizim yemekleri?
Hı hı.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Tarhana çorbamız da var. Evet, anneme dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar siz anneme e, yemek yapmasını bilmiyor. Birkaç yorum gelmiş. Hiç yemek yapmıyor mu? Sulu yemek yapmıyor mu falan diye. Arkadaşlar sulu yemek de çok yiyoruz. Her videoda çekmiyoruz. Her yemeği çekmiyoruz. O yüzden biz de e, kızımız olmadığı için evde çocukluktan beri bu işleri biliyoruz. Yemek yapmasını, e, bir de hayvanlarımız da çok olduğu için yani mecburen biz de biliyoruz. Yapmayı da seviyoruz. Ha. Birader yaptı bu yemekleri. Gördüğünüz gibi her şey var. Şimdi şöyle kameramı bir yere yerleştireyim ben. Hay maşallah.
Ay şeyde.
Afiyet olsun Mehmet Akif.
Yarasın Mehmet Akif'im be.
Şöyle yerleştireyim. Ben de bir yer kapayım. Karnımızı doyuralım. Sonra da oğlakları emzirmeye gideceğiz.
Yok atacağız.
Abi birader. Mehmet Akif kaşığın var mı lan?
Bana da yer bırakmadınız ama şurada bir yere kenara ben de.
Şu senin mesela.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Tarhana çorbası da var.
Al o parçayı öylece Mehmet. Hı, koy onu. Koy ona. Lan bölmeye gerek yok. Al elini. Götür elini de. Kemik var ama onda bak. Dikkat et, tamam mı? Ben sö- ben söylemeyeceğim.
Eline, sa eline sağlık birader.
Afiyet olsun bizim oğlanlar.
Eline sağlık abiciğim.
Ay maşallah. Sol.
Arkadaşlar
Eline sağlık Durmuş.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar dünkü kek videosunda yaptığınız yorumların hepsini okuduk. Sağ olun, var olun. Yani hepiniz iyi ki varsınız. Çok yani duygulanmamak elde değil, birçok yorum gelmiş. Annem olsun, kardeşlerim olsun, kekimiz olsun, bana olsun. Sağ olun, var olun, var olun arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitireceğim. Bir an konuşamadım.
Hadi sıra sende. Kalkma la o.
Bu videoyu Mehmet Akif kapatacaktı ama neyse arkadaşlar usandı.
Biraz çekingen.
<laughs> Aynen çekindi.
<laughs>
Otur otur tamam.
Otur bekle otur otur hadi tamam.
Yemeğini ye sen. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İnşallah beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Güle güle.